Değerli izleyiciler merhaba. Bugün Osmanlı'nın Astrahan'a gerçekleştirdiği seferi veya Don Volga projesi olarak da bilinen bir seferdir aslında aynı zamanda. Bu konuyu sizlerle birlikte ele almaya çalışacağız. Tabii özellikle Altın Orda Devleti'nin yıkılmasından sonra hem Avrasya coğrafyasında önemli gelişmeler yaşanmaya başlandı. Daha on beşinci yüzyılın ilk çeyreğinden itibaren Altın Orda coğrafyasında hanlıklar ortaya çıktı. Kazan, Kırım, Astrahan vesaire. Bir taraftan, diğer taraftan tabii yine on beşinci yüzyıl, on altıncı yüzyıl Osmanlı Devleti'nin güçlenmeye başladığı bir dönemdi. Hem işte özellikle on beşinci yüzyıldan sonra İstanbul'un fethinden sonra Osmanlı Devleti çok farklı bir konumda olacaktır. Diğer taraftan yine Altın Orda'nın zayıflamasına veya parçalanmasına paralel olarak Rus knezlikleri güçlenmeye başlayacaktır. Yine burada Doğu Avrupa'da Litvanya gibi önemli bir güç daha ortaya çıkacak ve adeta bütün bu ülkeler arasında hem diplomatik alanda hem siyasi alanda çok yoğun bir münasebetler tesis edilmiş olacaktır. Tabii yine Kırım Hanlığı'nı da zikretmemiz gerekiyor bu bağlamda. Altın Orda'nın parçalanması şüphesiz Karadeniz'in kuzeyindeki Türk illeri açısından olumsuz bir gelişmeydi. Belirttiğim gibi yerine birçok hanlık ortaya çıktı. Yetmiyormuş gibi bu hanlıklar kendi aralarında da mücadele ettiler. Ve yine bu hanlıkların şanssızlığı diyelim, Rus knezliklerinin bir bütün olarak ortaya çıkması artık, yani birleşmeye başlaması ve Moskva Rusyası'nı meydana getirmesidir. Nitekim çok geçmeden Moskva Rusyası bu hanlıklara karşı üstünlük sağlamaya başlıyor ve tek tek ele geçirmeye başlayacaktır on altıncı yüzyılın ortasından itibaren. Tabii ondan önce yine önemli bir gelişme, az önce de söyledik aslında ama İstanbul'un fethinden sonra Rusya aynı zamanda kendisini üçüncü Roma'da ilan edecektir ve şöyle diyecekler: birinci Roma yıkıldı, ikinci Roma e, Türklerin eline geçti, üçüncü Roma Moskva olacak ve ebediyen de varlığını devam ettirecektir şeklinde bir e, söylemleri de olacaktır. Tabii bin beş yüz elli ikide Rusya Kazan Hanlığı'nı ele geçirerek yayılmacılık siyasetine de başlamış olacaktır. Çok geçmeden Astrahan Hanlığı'nı da ele geçiriyor. bin beş yüz elli altıda defalarca bahsettik aslında. Ruslar açısından önemliydi Kazan'ın ele geçirilmesi. Çünkü hem Orta Asya'ya giden yolu hem Kafkasya'ya giden yolu da bir nevi açmış olacaktır. Bu o, gelişmeler çerçevesinde belki sorulması gereken ve çokça da sıkça da sorulan bir soru aslında. Osmanlı neden sessiz kaldı ve Osmanlı neden müdahalede bulunmadı Rusya'nın bu yayılmacılığı karşısında? Çünkü gerçekten de Osmanlı aslında zirvede olduğu bir dönemde on altıncı yüzyılın ortası, Sultan Süleyman gibi, ardından işte ikinci Selim gibi hem önemli hükümdarlar, güçlü hükümdarlar ve özellikle de Rusya ile kıyasladığımızda çok güçlü konumda bulunuyorlardı. Dolayısıyla Osmanlı neden sessiz kaldı sorusunu sıkça öğrencilerden de alıyoruz veya bazı araştırmalara da konu olmuştur bu mesele. Tabii belki birkaç veya farklı araştırmacıların farklı görüşleri var tabii. Mesela Solovyov, Rus tarihçisi, bu coğrafyanın Kazan, işte Astrahan veya diğer hanlıkların Osmanlı için çok uzakta kaldığını söylüyor. Haklı da kendince. Ve yine bir başka görüş, diğer mesela Tatar tarihçileri de bu görüşü ileri sürüyorlar. Onlar da diyorlar ki Osmanlı daha çok bir taraftan Batı ile ilgileniyordu. Diğer taraftan Safevilerle ilgileniyordu. Bu coğrafyalarda savaşıyor ve adeta hanlıklar meselesini de, hanlıklar konusu da konusunu da Kırım hanlarına bırakmıştı. Dolayısıyla Kırım hanları bu meselelerle ilgileniyordu ve Kırım hanlarının da işine de yaramıştır. Onu da söyleyelim. Çünkü Osmanlı'nın çok fazla karışmasını da istemiyordu bu meselelere. Diğer taraftan kendisi için bir e, faaliyet alanını oluşturuyordu ki özellikle mesela Rusya ile biz bu hanlıklar için Kırım Hanlığı'nın e, çok çetin bir mücadele verdiğini de görüyoruz. Ama zaman zaman ittifak da yaptığını görüyoruz. Mesela bin beş yüz iki yılında Büyük Orda'ya karşı ittifak kuruyorlar ve Büyük Orda'ya, yani Altın Orda'nın devamı olan Büyük Orda'ya son verdiklerini görüyoruz. Dolayısıyla Osmanlı aslında başlangıçta uzun yıllar boyunca Rusya'nın bu Kazan ve Astrahan hanlıklarını ele geçirme siyasetine sessiz kaldığını söyledik. Bunun da sebeplerini de açıkladık. Halbuki tabii Osmanlı'nın ve yine Kırım Hanlığı'nın aleyhine bir gelişmeydi. Çünkü Ruslar genişledikçe çok geçmeden biz Osmanlı ile de komşu olacaklarını görüyoruz ve Osmanlı'nın aleyhine bir siyasetin izlenmeye başladığını da görüyoruz. Ama çok geçmeden Osmanlı'nın siyaseti değişecek. En azından Sultan Süleyman ve Sokollu Mehmet Paşa döneminde bin beş yüz altmış üç yılında Volga-Don projesi ortaya atılacak ve buna göre Volga ile Don arasındaki bu iki nehir arasında iki nehir arası kazılacak ve bu nehirler birleştirilerek ardından da gemilerle Astrahan'a kadar gidilecek ve Astrahan ele geçirilecektir. Böylece aslında hem Rusya'dan Astrahan Hanlığı alınacak hem de Safevilere karşı da aslında bir üstünlük sağlanmış olacaktır. Çünkü özellikle İranlı tüccarların adeta uluslararası pazara çıkış yerini veya noktasını burası, yani Astrahan oluşturuyordu. Dolayısıyla aslında bu kanal projesi veya Astrahan'a düzenlenecek sefer sadece Rusya'ya karşı değil, aynı zamanda belki İran'a karşı izlenen siyasette de Osmanlı'nın elini güçlendirecekti. Peki şu soruyu sormamız gerekiyor belki tam bu noktada: Osmanlı'nın bu siyasetinin değişmesinde hangi faktörler önemli rol oynadı? Çünkü dedik ki sessiz kaldı bir tarihe kadar. Daha sonra işte Don Volga projesini gerçekleştirmeye karar veriyor. Bu değişikliğin sebepleri nelerdi? Birincisi tabii sürekli ele geçirilen hanlıklardan, Kazan'dan, Astrahan'dan Osmanlı Sultanı'na şikayet gidiyordu. Yani elçiler geliyor ve e, hem elçiler hem de normal tüccarlar veya halktan kimseler Rus çarını bir taraftan Hristiyanlaştırma ve Ruslaştırma siyaseti izlemekle suçluyorlar. Diğer taraftan haç yolunu e, kapattığını ileri sürüyorlar Rus e, çarının ve bütün bu konuları Osmanlı Sultanı'na bir şekilde bildiriyorlardı. Tabi sadece İdil Ural Müslümanları değil, aynı zamanda Orta Asya yani Türkistan Müslümanları da yine Osmanlı'ya elçi gönderip aynı şikayette bulunduklarını görüyoruz. Çünkü Osman, Türkistan Müslümanlarının da haç güzergahı Astarhan'dan geçiyordu ve Ruslar da bu şehri ele geçirdikten sonra hacıların buradan geçmelerine müsaade etmiyorlardı. Dolayısıyla onların da biz Rus çarını Osmanlı Sultanı'na karşı şikayet etmeye başladıklarını görüyoruz. Ve yine mesela e, Tatar tarihçisi Battal Taymaz, e, o da Başka bir sebep ileri sürüyor Osmanlı'nın siyasetinin e, değişmesinin. Şunu söylüyor Tatar tarihçisi. Diyor ki artık Rusya Kazan ve Astrahan'ı aldıktan sonra Osmanlı'nın kendisi içinde bir tehdit oluşturmaya başladığını söylüyor. Çünkü gerçekten de e, Ruslar gittikçe güçleniyorlar. Bir taraftan batıda Livonya'ya karşı üstünlük sağlıyorlar. Diğer taraftan işte burada da Astarhan'ı ele geçirdikten sonra Kafkasya'ya doğru yayılmaya başladıklarını görüyoruz. Dolayısıyla Osmanlı içinde bir tehdit oluşturmaya başladığını söylüyorlar. Tabii bütün bunların yanı sıra genel olarak Astarhan'ın az önce de söyledim, Safevilerin ticaretinde de önemli rol oynuyor. Stratejik bir nokta. Ticari yollar buradan geçiyor. Yani buraya sahip olmak aslında diğer hiçbir sebep olmasa bile çok önemliydi. Ama şu var, Don Volga projesi ortaya atılsa da Sultan Süleyman döneminde o dönem tabii gerçekleştirilemiyor bilindiği gibi. Hayata geçirmek isteyen diyelim, hayatta geçiren diyemiyoruz maalesef. Bu projeyi hayata geçirmeyi baş, çalışan ikinci Selim olacaktır. Sultan Süleyman'dan sonra tahta çıkacak. Bunun da yine birçok sebebi var. Çünkü evet, Sultan Süleyman döneminde ortaya atılıyor ama zamanla e, hem Kırım Hanı bu projeye karşı çıkacaktır. Hem de Osmanlı'da yine Rusya ile ticaret yapan ve Rusya ile e, ki bu tarihte güçlü olmamasına rağmen münasebetlerin bozulmasına ve kendi işlerinin bozulacağını da düşünerek karşı çıkan bir tüccar sınıfı da vardır. Dolayısıyla Sultan Süleyman döneminde ortaya atılıyor Don Volga projesi ama hayata geçirilmeye dahi çalışılmıyor ve bu projeyi tekrar ikinci Selim tahta çıktıktan sonra tekrar gündeme geldiğini görüyoruz. Çünkü başta Kırım Hanı Devlet Giray da istiyor ve destekliyor o da. Bu projenin, bu kanalın hayata geçirilmesinde ve Astrahan'a sefer düzenlenmesinde, ama zamanla tabii o da fikrini değiştir, değiştirecektir ve kanal karşıtı biri haline gelecek aslında. Bunun da sebebi şu: Kırım Hanı Devlet Giray şöyle düşünüyordu aslında. Evet, Astarhan'a bir sefer düzenlenecek ama bu seferin başında kendisi olacak. Osmanlı ise yalnızca yardımcı kuvvet gönderecekti. Dolayısıyla böyle düşünüyordu ama onun da düşündüğü gibi gelişmeler gerçekleşmedi. İkinci Selim seferin başına Kefeli İbrahim Paşa'yı getirdi. Yine Anadolu'dan, farklı sancaklardan e, asker topladı. Yaklaşık yirmi bin asker topladı. Ve yine Kırım Hanı'na Kırımlı askerlerin ve yine Nogayların da bu sefere adeta sadece yardımcı kuvvet olarak katılmalarını istedi. İşte bunu e, açıkladıktan sonra bu tarihe kadar seferi, düzen, e, seferi destekleyen e, Devlet Giray adeta sefer karşıtı e, haline geldi ve bu seferin iptal edilmesi için de adeta bir çalışma başlattığını söyleyebiliriz. Neden? Çünkü şöyle, Astarhan'ı ele geçirdiği takdirde Osmanlı e, Devleti e, adeta Kırım Hanlığı da e, ortada kalacak coğrafi olarak ve Kırım'ın Osmanlı'ya bağlılığı daha da artacak. Tüm bunlar tabii Kırım Hanlarının çok istediği bir husus değildi. Hatta bundan dolayı mesela Kırım Hanı Devlet Giray daha bu projeyi yani sefere çıkmadan önce Rus hükümdarı dördüncü İvan'ın yanına elçisini gönderiyor ve diyor ki sen Kazan'la Astarhan'ı bana ver. Yoksa diyor biz Osmanlı ile birlikte geleceğiz ve oraları alacağız şeklinde teklifte de bulunduğunu görüyoruz. Ama tabii dördüncü İvan da bunu reddediyor doğal olarak. Dolayısıyla Devlet Giray'ın da aslında sefere çıkmaktan başka bir çaresinin kalmadığını söyleyelim. Nitekim bin beş yüz altmış dokuz yılı baharında Türk askerleri, sancaklardan toplanan Türk askerleri Kefe'de bir araya geliyorlar. Buraya, burada toplanıyorlar. Söylediğim gibi yaklaşık yirmi bin asker Anadolu'dan toplanıyor. Bunun dışında yaklaşık kırk bin Kırım askeri ve yine yaklaşık yirmi bin Nogay'ın bu sefere katıldığını biz görüyoruz. Yani toplamda baktığımızda hem Rus kaynaklarında bunu görüyoruz hem de Osmanlı kaynaklarında görüyoruz. Yaklaşık seksen bin askerden oluşan aslında bir ordunun meydana getirildiğini görüyoruz. on beş Ağustos günü bin beş yüz altmış dokuz yılında bu ordu kanalın kazılacağı yere geldiler. Ama şunu gördüler aslında Volga ile Don arası düşünüldüğü gibi çok kısa değildi. Uzak bir mesafeydi. Bundan da daha da önemlisi aslında zeminde tepelerle kaplıydı. Dolayısıyla kanal kazmak çok da kolay değildi ve nitekim zaten hemen bu düşüncelerinden vazgeçtiklerini görüyoruz. Ve şöyle bir karar alıyorlar. Proje iptal ediliyor tabii. E, gemileri karadan e, yürütmek mümkün değildi ve İaşe ve teçhizatı Azak'a bırakıp İdil boyunca atlarla gidip Astarhan'a ulaşmayı e, düşündüler. Nitekim öyle de yaptılar ama bu plan değişikliğinin şöyle bir dezavantajı vardı ve olumsuz bir tarafı vardı. Hem yanlarına aldıkları topları Azak'ta bırakmak zorunda kaldılar. Hem İ A Ş'nin büyük bir kısmını Azak'ta bırakmak zorunda kaldılar. Dolayısıyla bu husus aslında Astarhan'a gittiklerinde yine büyük sorun yaşamalarına da neden olacaktır. Nitekim on altı Eylül günü Astarhan'a varıyorlar. Astarhan'a varıyor seksen bin askerden oluşan Osmanlı ordusu. Ama yanlarında sadece on on beş sahra topunun olduğunu görüyoruz. Yani bununla bir e, kaleyi, bir şehri ele geçirmek çok e, kolay olmayacaktı veya mümkün değildi. Nitekim şehri hendek kazıyarak ele geçirmeyi e, isteyecekler. Kazımaya da başlayacaklar ama artık sonbahar olduğundan dolayı su basıyor. Dolayısıyla bundan da vazgeçiyorlar. Yine şehri tabii kuşatacaklar ama bunu da bu konuda da çok başarılı olamadıklarından dolayı ve bir taraftan kışın yaklaştığını biz görüyoruz. Diğer taraftan İ A Ş tükenmesi, İ A Ş sorunu ortaya çıkacaktır. Onun için yirmi altı Eylül günü, yani Astarhan'a gelişlerinden on gün sonra bu ordu geri dönmeye karar vermektedir. Yani ancak on gün kalabildiklerini e, söyleyelim burada ve geri dönmeye karar veriyorlar. Akdesli Metkurat'ın deyimiyle bu gidiş son gidişti. Çünkü bir daha zaten buraya e, gelemeyeceklerdi. Dolayısıyla e, adeta başarısızlıkla sonuçlanan bir sefer e, olduğunu söylememiz gerekiyor. Tabi Astarhan'dan Azak'a e, mesafe uzun bir mesafeydi. Yaklaşık yedi yüz e, kilometreydi. Söylediğimiz gibi sonbahar e, gelmiş. Dolayısıyla geldikleri tarihle kıyasla bile çok daha artık e, kötü hava şartları vardı e, dönüş yollarında. Bir de bazı kaynaklarda anlatıldığına göre Kırım Hanı bilerek Osmanlı ordusunu çok daha zor yollardan götürmüş ki buraya bir daha e, gelmemeleri için ve bundan dolayı ve özellikle yine İ A Ş'nin tükenmesi dolayısıyla bu geri dönüş yolunda Osmanlı ordusu büyük kayıplar verecektir. Dolayısıyla bu da tabii bu seferin başarısız olunmasında önemli sebepler arasında görülmektedir. Tabi Astarhan'dan ayrıldıktan kısa bir süre sonra aslında Osmanlı'nın elçisiyle karşılaşıyorlar. Buraya gönderilen Osmanlı'nın elçisi. Osmanlı elçisi aslında kışı burada geçirmelerini söylüyor. Yardım gönderileceğini söylüyor ama artık geri dönüş yoluna çıkılmıştı. Dolayısıyla kışı burada geçirmeleri söz konusu değildi. Onun için bu elçinin gönderilmesi de bir işe yaramadığını söyleyelim. Ve yine biz Rus elçi Novosiltsev'in bu konuyla ilgili raporu var. Onun verdiği rakamlara baktığımızda buraya gönderilen askerlerin ancak dörtte birinin sağ salim memleketlerine döndüğünü yazmaktadır kendisi. Dolayısıyla önemli bir kayıp verdiğini görüyoruz. Peki bu seferin başarısız olmasının sebepleri nelerdir? Birincisini söyledik belki, o da Devlet Giray'ın isteksiz davranmasıdır. Bu seferin başarılı olmasını istememesidir. Nedenlerini de açıkladık. Tabii şunu da söyleyelim ve özellikle Osmanlı tarihçileri tabii Devlet Giray'ı suçluyorlar. Ama şunu da söyleyelim. Devlet Giray'ın bu tutumunun dışında da başka sebepler vardır. Birincisi tabii bu seferin iyi organize edilmemiş olmasıdır. Yani aslında ikinci Selim ordunun başına Kefeli İbrahim Paşa'yı getirerek onun bölgeyi de iyi tanıdığını düşünüyordu ama bu sefer bize şunu gösterdi. Çok da iyi tanımıyordu demek ki hem bu bölgeyi hem bu coğrafyayı. Dolayısıyla bu bir sorun çıkarttı. Bir başka sebep, tabii biz bunu sadece Astrahan Seferi'nde görmeyeceğiz. Daha sonra Osmanlı-İranlı İran münasebetlerinde de göreceğiz. Viyana kuşatmasında da göreceğiz. Seferler sırasında sıkça Osmanlı sultanları ile Kırım hanları arasında e, sorunların yaşandığını, statü mesele, sorunu meselesinin e, olduğunu e, görüyoruz ve bunu da bir türlü çözemiyorlar. Çünkü şunu söyleyelim, bir taraftan Kırım hanlarının statüsü tabii çok yüksekti Osmanlı Devleti içerisinde. Adeta Osmanlı'nın soyu tükendiği takdirde Kırım hanları belki tahta çıkacaktı. Ama diğer taraftan sıkça bu yaşanıyor. Özellikle farklı seferlere gidildiğinde biz şunu görüyoruz. Kırım hanları sıkça sıradan paşaların yönetimine verilmiştir, idaresine verilmiştir ve Kırım hanları da haklı olarak buna hep karşı çıkmışlar ve bu da sefer sırasında paşalarla Kırım hanları arasında sorunların yaşanmasına neden olmuştur. İşte Astrahan Seferi de bu bağlamda bir istisna teşkil etmedi. Bundan sonra ne oldu? Tabii ikinci sefer düzenlenmedi buraya. Çünkü daha Azak'ta e, o iaşeyi veya askeri teçhizatları bıraktıkları depoda bir yangın e, çıkacak ve e, söylentiye göre aslında bunu Yeniçeriler çıkartmışlardır. Çünkü onlar da e, bu coğrafyaya e, gelmek istemiyorlardı. Hem e, uzak bir coğrafya, soğuk bir coğrafya, dolayısıyla çok zengin bir coğrafyada değil belki Avrupa ile kıyasladığında, dolayısıyla onlar daha çok Avrupa'ya doğru sefer düzenlemek istemişlerdir. Dolayısıyla ikinci bir sefer aslında olmadı. Olmamasının sebebi belki yine Osmanlı'nın gündeminde başka konuların olmasıdır bu seferden sonra. Bunlardan biri örneğin Yemen'deki isyan olacaktır. Dolayısıyla dikkatlerini o yöne çevirmiş bulunuyor Osmanlı yönetimi. Ama ilginçtir ki bu seferden, yani bin beş yüz altmış dokuz yılında oldu bu sefer. Bu seferden iki yıl sonra bin beş yüz yetmiş bir yılında Devlet Giray tek başına Kırım ordusunun başında Rus topraklarına son derece başarılı bir sefer düzenliyor. Adeta Moskova'yı yakıp yıktığını görüyoruz. dördüncü İvan Moskova'dan kaçıyor ve büyük ganimetlerle memleketine dönüyor. Tabii Kazan ve Astarhan'ı almayı başaramıyor ama şunu şu açıdan bu sefer önemli. Demek ki aslında belki Osmanlı ile Kırım Hanlığı arasında büyük bir sıkıntı olmasaydı Astrahan Seferi'nin başarılı olma ihtimali de vardı. Ama bahsettiğimiz sebeplerden dolayı bu sefer başarılı olmuyor. Tabii şu açıdan önemli. Evet, bir savaş olmadı belki taraflar arasında. Osmanlı bir şey kaybetmedi. Doğru. Ama yine de tabii bu Astrahan Seferi adeta gayri resmi ilk Osmanlı-Rus Savaşı olarak da adlandırabiliriz bunu. Şunu belki söylemekte fayda var. Tabii Osmanlı açısından arz ettiği önemi arz etmiyor. Şey, Rusya açısından veya bölgedeki İdil Urallı Türkler açısından arz ettiği önemi bu sefer Osmanlı için arz etmedi. Yani Osmanlı bir şey kaybetmedi ama İdil Ural Müslümanları tabii önemli bir destekçi adeta kaybetmiş oldular. Yani Osmanlı Devleti'nin dahi kendilerine yardımcı olamayacağını anlamış oldular. Ve yine Rusya açısından da bu önemli çünkü şunu gördü, Osmanlı buraya kadar geldi ama başarısız oldu şeklinde Ruslar kendilerini kendilerince yorumladılar. Diğer taraftan tabii Ruslar da yeni bir seferin olup olmadığını merak ediyorlardı ve nitekim seferden hemen sonra Rus elçi, Rus diplomat Novosiltsev'i gönderdiler Rusya'ya. Novosiltsev yeni bir seferin olup olmayacağını, kimin sefer taraftarı olduğunu vesaire merak ediyordu. Bu soruların cevaplarını arıyordu. Bulmuştur da ama önemli olan yine burada ilginç bir gelişme, o da ikinci Selim Novosiltsev'den şunları isteyecektir. Yani diyor ki Kırım'a vergi ödemeye devam edin. İşte Terek Nehri kıyısında inşa ettiğiniz kaleleri yıkın. Ve biz baktığımızda daha sonraki gelişmelere Rusların gerçekten de ikinci Selim'in bütün istediklerini yerine getirdiklerini görüyoruz sonraki gelişmelerden. Bu da bize şunu gösteriyor. Aslında demek ki Osmanlı bu mesele üzerinde yoğunlaşsaydı daha fazla, demek ki belki de Rus devletinin, Moskva Rusyası'nın yayılmasını da engelleme şansına sahip olabilirdi diye yorumlamamız da mümkündür. Ama belirttiğimiz gibi bu olmadı. Bu savaşın tabii şöyle bir özelliği de var. Özellikle bundan sonraki süreçte aslında sonrası için önemliydi bu. Nitekim evet, belki de on altıncı yüzyılda başka bir büyük taraflar arasında savaş olmayacak ama artık on yedinci yüzyıldan itibaren Osmanlı ile Rusya arasında da çatışmalar, savaşlar başlayacaktır. Ama bu dönemde bu savaşların ve bu münasebetlerin ideolojik temeli atılmış oluyordu. Yani şunu biz görüyoruz. Rusya kendisini üçüncü Roma ilan etti. Bir taraftan diğer taraftan Altın Orda coğrafyasında yayılmaya başladı. Osmanlı tabi bu Altın Orda coğrafyasındaki Türklerin ve Müslümanların hamisiydi. Diğer taraftan daha sonraki tarihlerde Rusya Osmanlı içerisindeki Ortodoksların e, hamisi olarak kendisini görmeye başlayacak. Bütün bunlar sonu olmayan Osmanlı-Rus savaşlarına neden olacaktır. Ama bu savaşları ve Osmanlı-Rus münasebetleriyle ilgili diğer konuları biz başka programlarda ele alacağız. Bu konuyla ilgili sadece şunu söyleyelim. Bugün gösteremiyorum çünkü e, Çalışma odamda yok. Bu konuyla ilgili bir kitap çalışmam vardı. Rus Elçi Raporlarında Astrahan Seferi adlı bir çalışmam olmuştu. Daha geniş bilgi edinmek istediğiniz takdirde o çalışmaya başvurmanızı tavsiye ediyorum. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere.